Görmediniz, umutlarımı ölmediniz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler.
Havamı davamı kanımı balaca oynadır. Amımı damağı damağımı bas kaynadır.
Bu gece bu gece bu gece.
Bu gece bu gece bu gece bu gece. Havamı davamı kanımı balaca oynadır.
Aklıma bir şey gelmedi.
Ярый.
Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak, ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyorsun la, sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak?
Onsuz gecelerim yana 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 yana, rahat yuxu yatamadım, gah o yana gah bu yana. Yuxularım kabus olup əzablar verdi cana.
Memleketin ayarlarıyla oynayacaksın.
Bir tek sözüne kurban olurum, sitem mi ettin küstün mü? Ben senin işvene cilve.